Turgay Güler. Bu millet çok pis hesap sorar. Savaş ne kötü değil mi? Yerle bir olan şehirler, yitip giden hayatlar, ülkesini terk etmek zorunda kalan kadınlar, çocuklar. Ölen anneler, babalar, evlatlar. Savaş çirkin, savaş acımasız, savaş soğuk. Koskoca bir ülkede taş üstünde taş kalmadı. Şehirler ağır ateş altında yerle bir oldu. Peki Rusya mı kazandı, Ukrayna mı? İkisi de kaybetti. Avrupa'nın burnunun dibinde yaşanan bu savaş uzun yıllar sonra ilk kez onları da tedirgin etti. Irak'a kitlesel imha silahları var yalanıyla müdahale eden A B D, Rusya'ya kitlesel imha silahları var diye müdahale etmiyor. Bu ne yaman çelişki böyle. Ukrayna düşmezse kaç yılda toparlar acep? yirmi mi otuz mu? Gelelim bize. Onlarca yıldır etrafımız ateş çemberi. Ukrayna'nın Maydanı bizim de gezimiz vardı. Onlar Maydan'dan evlerine döndüklerinde Kırım'ı kaybetmişlerdi. Bizimkiler geziden döndüklerinde P K K Doğu ve Güneydoğu'da çukurlar kazmaya cesaretlenmişti. P K K terör örgütü de bizim şehirlerimizi yerle bir etmişti. Yüzlerce şehit verdik ancak bir karış toprak vermedik. Diyarbakır, Hakkari, Cizre ve başka illerde tıpkı Donbas ve Lugansk gibi özerklik ilan edilecek, başka ülkeler tarafından da tanınacaktı. C H P'liler o günlerde P K K uzantısı H D P ile kol kola girmiş, siviller katlediliyor yalanıyla uluslararası güçleri müdahaleye çağırıyordu. Yahu nasıl unutursunuz, nasıl görmezden gelirsiniz, ne ara bu kadar vurdum duymaz oldunuz? Atatürk'ün kurduğu C H P'nin bugünkü genel başkanı Kılıçdaroğlu, çukur terörüne katılan P K K'ları arkadaşlar diye kutsuyordu. Bu ülke özellikle son on yıldır büyük bir savaş veriyor. Tıpkı milli mücadele yıllarında olduğu gibi. Fransızlar Suriye'nin kuzeyinde P K K Y P G terör örgütüne destek verirken neredeydiler? Fransız beton şirketi NATO standartlarında devasa tüneller inşa edip P K K'nın hizmetine sunduğunda niçin ses çıkarmıyorlardı? Peki ya A B D elli bin tır dolusu silah verirken, ya on beş Temmuz gecesinde NATO Türkiye'yi işgale kalkışırken, Kemal Bey Belediye Başkanlığı'nın evinde Erdoğan'ın şehadet haberini bekliyordu. Sonrasında o işgal girişimini yok saymadı mı? İşgale direnenlere itibar suikastı yapmadı mı? Evet, savaş kötü, bunu en iyi biz biliriz. Zira biz hem düşmanla hem de içerideki işbirlikçileriyle savaşıyoruz. Ne işimiz var Libya'da diyenler kimin adına iş tutuyordu? Ne işimiz var Suriye'de, Irak'ta diyenler tezkereye hayır oyu vermediler mi?
Ne işimiz var Doğu Akdeniz'de diyenleri ne yapacağız? Peki ya İHA'ya, SİHA'ya, S dört yüze savaş açanları? Bugün beyimiz utanmasa SİHA'yı ben yaptım diyecek. Üzgünüm beyler, bu ülke milli mücadele verirken siz yoktunuz. Dahası düşmanla iş tutuyordunuz, Erdoğan'ı bir başına yapayalnız bırakmıştınız. Türkiye bugün tüm saldırılara, engellemelere rağmen bölgesel lider bir ülke. Dost düşman herkesin kabul ettiği bu hakikati varın siz inkar edin. Üzgünüm beyler, algıyla peşinize takıp sürüklediğiniz kitleler er ya da geç sizden hesap soracak. Bu millet çok pis hesap sorar bilesiniz. Yaşını başını almış, saçı kaşı ağarmış nafile, yaşından da başından da utanmıyor, yüzü de kızarmıyor. Bizimki sözüm ona salgından korunmak için maske takmış ama derdi salgın değil tabii ki, tanınmamak. Maskeyi takmış ya, sanıyor ki tanınmayacak. Sözünü ettiğim kişi C H P Kadıköy İlçe Başkanı Ali Narin. Kendisini geçenlerde sade bir vatandaş edasıyla sokak röportajcısı arkadaşı atıp tutarken gördük. Yıllardır AK Parti'ye oy veriyormuş havasını estirirken artık AK Parti'ye oy vermeyeceğim derken. Ya ne yapacakmış? C H P'ye oy verecekmiş, şaka gibi. C H P ilçe başkanı diyor ki bu kez C H P'ye oy vereceğim, peh. Yazık yahu, koskoca Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kadıköy İlçe Başkanı'nın düştüğü duruma bakın. Peki sokak röportajcısı arkadaş bu kurgunun neresinde? Kendisi izah etsin, biz karışmayalım. Soruyor genç arkadaş, sizce erken seçim olmalı mı diye. Beyimiz nefes alamadığını, kirasını ödeyemediğini, geçinemediğini, alışveriş yapamadığını söylüyor. Ah be sokak röportajcısı arkadaş. Bunu söyleyecek o kadar vatandaş var ki bu ülkede bu şarlatanlıklara ne gerek var? Geçinemeyen de var, kirasını ödeyemeyen de, dün de vardı, bugün de, yarın da olacak, keşke olmasa. Ama sokak röportajcısı arkadaşımız buna rağmen ensesi kalıngillerden birine mikrofon uzatıyor. Çünkü geçinemeyen, kirasını ödeyemeyen vatandaşa yönelik etki ajanlığı faaliyetine ihtiyaç var, bu nedenle kurgu yapılıyor. Kusura bakmasınlar ama FETÖ yıllarca denedi bu yöntemi. Gezi kalkışmasında siz de denediniz, meşhur sahte müftü karısı aylarca yıllarca konuşuldu bu ülkede. Sayın Başkan'ın foyası çok geçmeden ortaya çıktı. Mikrofona konuşan kişinin sade bir vatandaş olmadığı anlaşılınca sosyal medyada alay konusu oldu. Tefe koyup çaldılar, davul edip tokmakladılar. Umurunda olmadı, utanmadı, özür dilemedi, ne o ne de mikrofonu tutan. Bu arada benim derdim ortaya konan bu ucuz işler, bu şarlatanlıklar değil. Daha da önemlisi Ali Narin'in sade vatandaş edasıyla o röportajda söyledikleri.
Röportajı yapan arkadaş niye C H P diye soruyor, cevap evlere şenlik. İstanbul ve Ankara belediyeleri çocukların internete ulaşımı için çok iyi çalışmalar yapıyormuş. Şaka değil, vallahi böyle diyor. Çocuklara bol bol internet veriyormuş bu belediyeler, o yüzden C H P diyor. Bu arkadaşın genel başkanı ne diyordu? Herkes oyun konsolu, daha çok internet, en kalitelisinden cep telefonu. Çünkü Türkiye'nin yirmi yıl önceki halini bugünün gençleri bilmiyor. Türkiye'nin nerelerden çıkıp geldiğini de. Sanıyorlar ki Türkiye hep böyleydi. Hatta daha iyiydi de Erdoğan bu hale getirdi. Zaten SİHA'ları da bunun genel başkanı yapmıştı. Alayı ne vereyim abime diyor. Asgari ücret on bin olsun, emekli maaşı yirmi bin, çiftçiye elektrikte mazotta bedava olsun. Bütün işsizler muhtarlıklarda özel kalem müdürü olarak işe başlatılsın, her birine on beş lira maaş bağlansın. Sınırsız internet, en cinciklisinden cep telefonu, son model arabalar. Her bir gencimiz yılda en az bir kez yurt dışı tatili yapsın. Vah ki vah. TURGAYGÜLER.
Mehmet Şeker, Diyarbakır Seferi. Kemal Bey Diyarbakır'a gitmiş fakat Diyarbakır karpuzu yemeden dönmüş. Aşk olsun. İnsan Diyarbakır'a gidip de karpuz yemeden döner mi hiç? Sorduk soruşturduk. Aslında yemeyeceğim diye diretmemiş. Getirin karpuzu yiyeyim demiş. Efendim karpuz istiyorsanız karpuz çadırına gitmeniz gerekir açıklamasına da itibar etmemiş. Oteline getirmelerini istemiş. Usul, erkan, adet, gelenek dinlememiş. Yol yöntem takmamış. Karpuzcular da onu ciddiye almamışlar tabii. Niye alsınlar ki? Aday tarifi. Kemal Bey'in seçimi kazanamayacağını düşünen Meral Hanım aday tarifi yaptı. Adı bilinmeyen biri olmalı. Aylardır başkanlık rüyası gören adaylığı için zemin hazırlayan Kemal Bey'e doğrudan sen aday olma demektir bu çıkış. Büyük hayal kırıklığına yol açar. Hayalleri un ufak eder. Bir araya geldiklerinde gülücükler saçıyorlar. Tokalaşmaya başladıklarında kurban pazarlığındaki gibi ellerini uzun uzun sallıyorlar. Kusursuz bir uyum içindeymiş gibi görüntü veriyorlar. Adaylık söz konusu olunca dolaylı yollardan, dolambaçlı güzergahlardan yapılan itirazları geride bırakıp dümdüz adı bilinmeyen birinden bahsediyorlar. Üstelik Kemal Bey ittifakı oluşturan partileri işaret ederek adayımız buradaki altı genel başkandan biri olacak dedikten sonra biz de bir kere daha anlıyoruz ki görüntüye bakan aldanır. Yaldızı kazıyıp altında ne var ona bakmak lazım.
Adı bilinmeyen toparlayıcı kazanacak bir aday olacak. Tanıdığım herkesi sırayla düşündüm. Hepsinin adı var. Bir kişi kaldı geriye, Keloğlan. Onun adını bilen yok. Büyük şairlerde, meşhur alimlerde olduğu gibi asıl adı Muhammed veya Mehmet denmiyor ondan bahsederken. Sadece kelliğine vurgu yapılıyor. Aksini iddia eden var mı? Keloğlan aşağı, Keloğlan yukarı. Adı şudur diyecek kimse çıkar mı? Çıkmaz. O halde kimdir bu Keloğlan? Nerede yaşar? Yaşlı anacığını kulübesinde tek başına bırakıp başkanlık için aday olmayı kabul edecek midir? Dahası asıl adı yok mudur? Varsayalım kellerin Rıfat. Yine varsayalım anası razı geldi, adaylığı kabul etti. Varsaymaya devam edelim. Yüzyılların sempatisiyle seçimi kazandı. İttifakı oluşturanların istedikleri gibi silik biri olmaya razı olacak mı? Ya olmazsa? Mühür bende, o halde Süleyman benim derse, anayasanın verdiği yetkilerini sonuna kadar kullanmaya karar verirse, kim itiraz edebilir? Hepsi itiraz etse ne yazar? Müttefik kuvvetlerin süngüsü düşer. Ne kadar çırpınsalar boş. Bugüne kadar bütün anlatılarda Keloğlan herkeste bulunmayan temiz kalbiyle padişahın kızına talip olur ve sonunda ona kavuşurdu. Bu gidişle kendisi tahtın ve tacın sahibi olacak demek. Tabii gözümüzün önünde oynayan bu parodiler bir sonuç verirse. Mehmet Şeker.